Merhaba değerli dostlar, sirken otunu tanıtacağız. Doğada yenebilen yabani sebzelerden biri. Oldukça lezzetli ve şifalı ve toplayıp tüketmeye, yemeye değer bir bitki. Aynı zamanda şifalı özellikle gösterir sirken otu. Sirken otu arkadaşlar demir ve kalsiyum açısından oldukça zengin, çok önemli ve bu nedenle ıspanak ikamesi olarak kullanılıyor ki zaten birçok yörede yabani ıspanak olarak adlandırılmakta. Tadı da oldukça lezzetli. Hatta bazı damak tadına göre sirken otunun ıspanaktan daha lezzetli olduğu bile söylenmekte. Bu en çok salçalı bulgurlu yemeği yapılabiliyor. Çorba şeklinde yine tüketilebiliyor. Aynı zamanda sirken otunun böreği de yapılmakta. Bitki bu şekilde tüketilebildiği halde çok da şifalı bir özellik gösterir. Özellikle lif oranı çok fazla olduğu için sindirim için harika bir bitkidir. Aynı zamanda kanı temizlemede ve yine kanda oluşan iltihapları yok etmede de bu bitki çok önemli bir etki gösterir. Bu nedenle bitkinin mevsiminde, ki mevsimi ilkbahar, toplayıp bol bol taze şekildeyken yemeklere katıp tüketmemiz gerekiyor. Bu faydalı ve yenilebilir şifalı bitkiyi.